Hop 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 hop.
Bozkır abi. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ee,
Duvarın hali ne ya?
şey yok, ee, senin... Ha onun kapağı bir inme yaptı. Onu biz bir ayarlayacağız. Ben onu halledeceğim. Masrafları benden yani. Ne olduğuna gelince de e, Esin anlatsın sana ne olmuş.
Anlat.
Anlatayım. Bozkır abi. Ee, şey.
Duvar. Duvarı Erkan'dan kurtardık ama Erkan'ı e, baca borusundan kurtaramadık.
Lan ne saçmalıyorsun be manyak?
Şimdi
Abi çok basit bir operasyon, bunu hallederiz.
Ağzını burnunu kırarım. Bana bak lan. Beni takmazsan var ya, boynundaki tasmaya senin zinciri bağlarım. Bütün mahalleyi sana gezdiririm.
Tamam anlaştık.
Cuma'ya söyleriz. Cuma iki dakikada buraya ameliyat eder.
Cuma olmaz. Cuma olur mu Cuma? Ee, niye olmaz? Çünkü e, şimdi o bir sakarlık yapar, bir sakatlık çıkar kesin.
Tabii tabii. Cuma olacak iş değil. Olmaz, cuma olmaz. Neden derseniz cuma sonuçta e, tesisatçı yani çok da anlamaz bu işlerden. Yani bu biraz ince iş. Sanat sepetten anlayan birinin yapması lazım. Aa buldum Esin. Mesela Esin hem sanatçı hem ressam hem heykeltıraş. Bence Esin bu iş senin ellerinden öper.
Evet, ne demiş Michelangelo? Heykel zaten taşın içindeydi. Ben sadece fazlalıkları aldım. Esin halleder.
Lan başlatma şimdi sanat tartışmandan ya. Erkan nerede oğlum? Düğün olacak lan.
Erkan. Tamam abi. E... Ha Erkan neredesin oğlum ya? Ee, Bozkır abi düğün tamam. Bu ben de Erkan'ı da Esin halledecek inşallah.
Erkan iyi misin oğlum?
İyiyim babacığım, sağlığınıza duacıyım.
Oğlum nefes alabiliyor musun?
İyi alıyorum yani paşa, bayağı iyi çekeyim.
Hadi düğüne devam edelim Bozkır Bey, buyurun. Ee, damadı da Esin ve Şevkat halleder. Buyurun, buyurun. Hadi.
Lan İsmail, hani kedilerle köpekleri böyle ameliyat ettikten sonra yalanmasınlar diye kafalarına huni takarlar ya. <laughs> Onlara benzemişsin. <laughs>
Esin bir şey diyeceğim lan. Sen bacayla falan uğraşma. Bunun bu tasması var ya çok yakıştı. Buna böyle iki bir şey yap, resim gibi böyle çiz bunu. Bundan geçsin.
Aslında ya, en azından eğlencemiz oluyor değil mi? Her şey çok yolunda. Süt liman.
Günaydın Bozkır babacığım. Sabah şerifleriniz hayır olsun.
Günaydın evladım. Gel otur gel. Nasıl oldun, iyi misin?
İyiyiz babacığım. Tezene de iyi, çok şükür.
Günaydın Erkancığım. Çocuğum kalktınız mı? İyi uyuyabildiniz mi?
Kalktık anacığım. Çok da iyi uyuduk şükür. Ha şimdi var ya tezene lan beraber resmen mutluluğa yelken açtık.
Ha, mutluluğa yelken açtık derken e, yani balayına mı çıkıyorsunuz? Yoksa yeni evinize taşınmaya karar mı verdiniz?
Ee, şey...
Ya hanım bir dur ya, çocuk bir kendine gelsin Allah aşkına, bir nefes alsın. Akşam boğulup gidiyordu az kalsın ya.
Anne.
Biz uyurken mutfakta bomba falan mı patladı acaba? Mutfak tezgahının üstündeki o tabaklar ne öyle? Ay evliliğimin ilk sabahında böyle bir manzarayla karşılaşacağımı hiç düşünmemiştim gerçekten.
Sana da günaydın tezene. Bak evliliğin ilk günü. Bir anneyi babayı öpmek yok mu yavrum?
Günaydın. Ama sen bilmiyor musun ben bir Türk kahvesi içmeden günüme başlayamıyorum. Bir imza attım diye ben değişmedim ki, aynı kişiyim. Teze ne?
Görüyorum, görüyorum tezene. Yalnız bulaşık makinamız bozuldu. Onun için mutfağın tezgahı öyle. Yaptıracağız, baktıracağız.
E ben bakayım yapayım onu.
Ya dur dur karışma. Ustası gelir bakar. Ararım şimdi senin o kaçak dayın Cuma'yı, gelir bakar. Ya insan yeğeninin düğününe gelmez mi be ya?
Ya.
Mutlaka müşkül bir sebebi vardır yani yoksa kesin gelir yatayım diye demiyorum. Özünde çok kaliteli adamdır, hastır yani.
Tabii.
Hadi bakalım hayırlısı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.